Daisho, wake the warrior.
Merhabalar. Şimdi bugün arabama yazılım yaptıracağım. Uzun süredir denemek istediğim bir şeydi. Merak ediyordum. Performansı nasıl artacak? Yakıt tüketimine bir etkisi olacak mı diye. Ümit Bey'den randevu aldım. Ümit Bağıran iki C R'dan. Şimdi onun yanına gideceğim. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Öncesinde bir arabamı göstereyim. bir beş dizel otomatik Kadjar. Şimdi bir sıfır yüz deneyelim. Bir de ortalama yakıt tüketimine bakacağız. Bakalım yazılım sonrası fark edecek mi? Tabii hava koşullarına göre de değişiyor ama yine de bir deneyeceğiz. Bakalım şu an şehir içi tüketim kaçmış bir bakalım. Evet. bir, iki, üç. Evet, patiye kalktı biraz.
Az- Aziz Kancar arkadaşlar.
Merhaba.
Ee...
Merhaba ya, ben bir yerden
<laughs> Şapka falan var belki o yüzden
<laughs>
ee, ya,
tanımamışsındır.
Çıkaramadım mı?
bir yerden çıkardım ya, bir yerden tanıdım.
Evet, tamam. Çıkar abi şu şapkayı ya, çıkar çıkar.
Tamam.
Saçımız maçımız yapışmış videoda biz şapkalı çıkalım boş
Eyvallah.
Tamam.
ver.
<laughs>
<laughs> Tamam.
<laughs> Hastayım ben biraz.
Abi tesadüf o işte bak. Ee, şey YouTuber, King YouTuber, yeni YouTuber.
Evet. Evet.
Ondan sonra ilgilerinde de
Ama abi bir şey <laughs> elimizden tut
<laughs>
sende de ka- ka- sende de Kadjar var, arkadaşta da Aziz'de de Kadjar var.
abi. Aynı mı? bir beş mi o da?
Hı hı.
Ha, tabii tabii o da bir beş.
Ha.
Şey, İkon E D C değil mi?
Baba, babandaki değil mi o hala duruyor?
Aynen evet.
Evet, babama aldım onu.
Ha.
on dokuz inç mi jantlar?
on yedi yok, bizimki gariban işi.
Ya ben en şeyini aldım alırken on dokuz.
Jant da taktın ha.
En iyisi ama on yedi.
Çok sarsılıyor diyor, evet.
Konfor biz çok sarsıyor. Ben babama ısrarla dedim en dolusunu alacağız.
Hı. Babalar da hiç sevmez onu ha.
Babam işte diyor ki on yedi alacaktım bırakmadın
<laughs>
Evet.
sen. Ya dedim alıyorsak dedim en fullünü alalım bunu. on dokuz da çok güzel gösteriyor ama arabayı.
Değil mi?
Aynen, çok fark ediyor da dediğin doğru.
Yani efsane fark ediyor.
Renkli süper.
Süper bir jant. Dedim ki alacaksak bundan alacağız. İyi dedi Aziz ne diyorsa onu verin o zaman dedi.
He.
Sipping on back from the Lex, say something. Never tell a pack that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch move.
Geçen günlerde forumda okudum. Bu adam gitmiş X firmaya yazılım yaptırmış.
Evet.
Şimdi şikayetçi olacak ya. Neleri neleri tutuyor, neleri neleri büyütüyor. Diyor ki işte özensiz bir şekilde laptopu arabanın koltuğuna koydular.
<laughs> Koltuğuna. <laughs>
Şimdi hani düşünüyorum yani bunda ne, ne gibi bir kusur olabilir de.
Koltuk çizili.
Bakın insanlar eğer karalanmak istenirse çok güzel bir şekilde karalanabiliyorlar. E, gittik yazılım attırmaya, e işte özensiz, saçı sakalı birbirine karışmış bir herif bizi kapıda karşıladı. Seni kapıda karşılayacak adam mı sana yazılım yapacak? Tamam mı?
Evet.
Sana yerdeki lüks fayanslar mı yazılım yaptıracak? Yani kendini çok lüks ve premium ve elit hissetmek istiyorsan git Starbucks'ta kazıklan.
Evet.
Hani kendini bu şekilde tatmin et.
Evet.
İnsanların yani pragmatist olmalılar, tamam mı? Faydacı olmalılar, marjinal olmalılar. Gerçek kelime manasında söylüyorum bunu.
Evet.
Yani nedir senin?
Yapıcı olma.
Nedir senin hedefin? Burada maksimize, fayda maksimize etmek nedir? İşte en iyi yazılımı satın almak, aracına en iyi yazılım yaptırmak. Abi sana ne? Adamın saçından sakalından.
Öyle.
Ama nedir işte sosyal medya bu şekilde bu kadar hassas karalanmak istenirse eğer insanlar çok kolay ve rahat bir şekilde karalanabiliyor. Onun için işte eğer işinizi kötü yapıyorsanız ee, çok kolay bir şekilde karalanmaz mısınız?
Hata yapma lüksün yok. Doğru.
Karalanıyorsanız işinizi zaten kötü yapıyorsunuz manasına gelir. Sosyal medyada faaliyet yürütmek gerçekten kolay değil. Bak şimdi hani konuştuğumuz mevzular var ya, onlara sana canlı canlı bir örnek.
Evet.
Bak Adnan, <laughs> geç buraya Adnan.
<laughs>
Bak Adnan'ın Leon bir altı T D I var, tamam mı?
Evet.
Söyle abi şikayetini, kaçta çekişten düşüyormuş senin araba?
iki yüz kırk.
Bak şimdi adam yazılımdan şikayetçi, iki yüz kırkta giderken araba çekişten düşüyormuş abi rampaya geldi.
iki yüz kırka çıkıyor mu?
Tabii tabii çıkıyormuş.
Çıkıyor. Tamam.
Saniyeler içinde.
Yani sanki diyor biraz diyor zayıflıyor iki yüz kırktan sonra diyor. Tamam mı? Al sana canlı örnek al. Nelerle uğraşıyoruz?
Ay.
Nelerle uğraşıyoruz nelerle?
<laughs> Ne oldu şimdi, tamam mı? Çözüldü mü?
Tamam, çözüldü abi şimdi, tamam.
Yok o, o...
üç yüzü görüyor mu şimdi?
<laughs>
Görüyor abi.
<laughs>
Ümit abinin eline sağlık abi o konuda. Yürüyor.
Şimdi var var böyle şikayetçiler var yani. Abi diyor araba çok iyi gidiyor. E işte lastiklerimi diyor bitirdim falan. Böyle makara yapan da var. Bu adam geldi ciddi ciddi söylüyor. Abi diyor iki yüz kırktan sonra diyor zayıflıyor araba diyor. Şimdi bu, ne yaparsın bu adamı?
Yani zayıflıyor abi.
Sen harbi sabır taşı olmuşsun ha.
Bak na...
Saçlar da beyazlamış.
Bak bu adamı ne yaparsın yorumlara yazın abi, tamam mı?
Aynen. <laughs>
<laughs> Örneğin terzisiniz.
Aman abi ben.
E, adam geldi sizden ceket istedi. Ve sordu. Dedi ki ya yağmura yakalanırsam bu çeker mi? Şimdi terzi çekmez derse ve o ceket çekerse yalan söylemiş olur. Ve yağmur yağdı mı bu o iş ortaya çıkar.
<laughs> Aynen, adam da gelir.
Yalan söylemenin anlamı yok.
Doğru.
Şimdi ben burada elli tane hile hurda yaparım. Senin araban yüz altmış beygir oldu, abi hadi güle güle derim.
Evet.
Diyenler var. Biz bunları yaşadık.
Evet.
Ölçüyoruz, biçiyoruz, bir şey fark etmemiş. Adam çıkıyor, süre alıyor, bir şey fark etmemiş. Hoş. Milletin ee, biraz yani şimdi şu şeyler türedi. Ee, modifiyeciler var ya böyle.
Evet.
Şimdi jant lastik takan YouTuber olmaya falan kalktı. Yani abi bak e, bir işin tekniği vardır, tamam mı? X arabanın X kadar güçlendiğini nasıl anlarsın? E, tümden gelin tüme varsayım teorisini ortaya koyuyorum. Adam sana dedi ki senin yüz beygirlik araban yüz otuz beygir oldu. Yedin mi zokayı?
Evet.
Yedin. Yedin mi? Verdin paranı.
Evet.
Faturanı aldın mı?
Aldım.
Çık bunun sağlamasını yap arkadaşım. Kabahat sizde.
Evet. Evet.
Çık bunun sağlamasını yap. Bunu, bunu, bunu benim dinleyen herkes yapsın şu an. yüz beygirden yüz otuz beygir olduysa bu araç kaç, yüzde kaç iyileşmiştir? Yüzde otuz üç.
Evet.
Öyleyse senin rüzgar, işte yol sürtünme, ıvır zıvır faktörlerini de içine sayarak senin yüz iki yüz sürende yüzde kaç iyileşme alman lazım? Yüzde yirmi beş. Yani bu şu demek oluyor aynı zamanda. Senin araban yüzden iki yüze yüz saniyede çıkıyorsa yetmiş beş saniyede çıkacak.
Aynen öyle.
Bunu ölç.
Doğru.
Mantık. Bak mantık yani.
Aynen.
Kolay şeyler bunlar.
Doğru.
Tamam mı? Mantık yürüt. Adam yüz iki yüz hızlanma süresi bilmez. Adam sıfır yüz bilmez. Ondan sonra gider. İşte biz yazılım yaptırdık da e araba yandı kül oldu, bir işe yaramadı, şöyle oldu, böyle oldu.
Araba yandı.
Ya sen köşedeki kokoreççide yemek yediysen, gastroenterit olduysan, üç gün ishal olduysan bundan bana ne?
Doğru. Evet.
Ya bundan Nusret'e ne? Şimdi ne yapacağız?
Aynen öyle.
Bütün etleri kötüleyeceğiz mi? Bütün kokoreççileri mi kötüleyeceğiz?
Doğru.
Özetlersem, oraya gittiğimde çok yoğun bir kalabalık vardı. O yüzden Ümit Bey'le ayrıntılı video çekme şansımız olmadı. Çünkü herkes uzak yerlerden geliyor. Randevu sistemiyle çalışıyor. Kısa tuttuk biraz videoyu, işin aslı. Şimdi dyno'ya çıkarttık arabayı. Şu anki gücünü anlamak için. E S P sürekli devreye girdi dyno'da. O yüzden E S P'yi kapatamadığımız için fazla da uğraşamadık. Dediğim gibi zaman kaybından. Dyno sonuçları şu anda yok. Daha sonra tekrar gidip bununla ilgili de video çekmeyi planlıyorum. Şimdi yazılım sonrası ne değişti arabamda? Öncelikle Arabam çok stabil oldu. Yani nasıl desem, yazılım öncesinde hızlanırken mesela seksene kadar belli bir ivmede hızlanıyordu. seksenden sonra daha hızlanması düşüyordu. Yani ivmelenmesi düşüyordu. Yazılım sonrası sıfır yüzde ve ara hızlanmalarda e, hızın hiç e, tükenmeden arttığını gördüm. Yani nasıl desem, hani belli devirlerde hızlanıyordu ama yazılım sonrası tamamen, yani her devir doldu diyebilirim. Her devirde belli hızda gidiyor. E, aracımın hiç zorlanmadığını görüyorum. Yani sanki arabam hafiflemiş gibi o şekilde hissettiriyor, onu söyleyeyim. Daha kolay hızlanıyor. Yazılım tamamen O B D portundan yapıldı. Hiçbir şey sökülmeden. O gün Aziz Kancar da oradaydı. Kendisiyle de tanıştık. E, babası da benim aracımdan kullanıyormuş. O da güzel bir tesadüf oldu benim. Yakıt konusuna gelince aracın az yakacağını düşünüyorum. Şu an neden az yakar? Çünkü araç zorlanmıyor hiç giderken. Yani sonuna kadar gaza da yüklensem e, gayet stabil bir şekilde hızlanıyor. Yazılım sonrası şöyle bir sorun oldu. Normalde hep hız, hız sabitleyiciyle kullanıyordum aracımı. Yani alıyordum elime çayımı kahvemi, hızı sabitliyordum. doksan, yüz, yani seksenle gidiyordum. E, yazılım sonrası araç da iyi gitmeye başlayınca sürekli böyle hızlı gitmeye başladım. Yani ışıklardan kalkarken yanımdakilerden hızlı kalkayım falan. E, yakıt doğal olarak biraz yükseldi. Ama zamanla oturacağını düşünüyorum. Yazılım öncesi sıfır yüz on iki saniye falandı. Şimdi bir sıfır yüz deneyelim. Bakalım yazılım ne kadar fark etmiş. Evet, bugünlük de bu kadardı. Sorularınızı videonun altına yorum olarak yazın. Hepsini okuyorum. Tek tek cevaplayacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.